Ya maçla ilgili pek bir şey demeyeceğim. Zor bir maçtı. Galip gelmesini bildik uzun bir aradan sonra. Bizim için de zordu. Ama hani maç hakkında fazla konuşmayacağım. Buradan son Norwich City takımı var. Onlarla geçen dönem maçımız olmuştu. Kazanmıştık. Bu sefer de kazanmaya yakındık. Hani tatsız olaylar oldu. Yani devam etselerdi yani daha da tatsız olaylar yaşanacaktı. Biz sahadan çekilme kararı aldık kendi adımıza. Bunun için bize kaçtı tabirinde bulundular. Biz burada 12'ye 1 de yenildik, 10'a 1 de yenildik. Hani maç 6-5 iken kaçmayız, çıkmayız. Burada sizin oynadığınız dakika kadar benim kendi maçım var, attığım gol var. Beni burada kime sorarsanız sorun. Biz hiçbir şekilde sahadan çıkmadık, çıkmayız da. Hani tekrar isterlerse ki ben buradan meydan okuyorum. Tekrar bekliyorum bu sahaya. Biz zaten kazanacağımızdan eminiz. Hani gelirlerse bekleriz. Gelmezlerse zaten kendilerini belli ederler. Başarılar.
Onlar kazanırsa onları da tebrik edersiniz umarım. Yani sonuçta bu bir spor.
Biz zaten tebrik ederek çıktık.
Yani
Hani tebrik ederek çıktıktan sonra yapılan bir röportaj var. Yakışmayan bir röportaj. Bekliyoruz.
peki.
Başarılar.
Sağ olun, iyi geceler.